Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz. Daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve başlayalım hemen. Dur kulaklığı da ayarlayayım. Bugün yanımda kim var? Adını söylemeyeyim ama onun sesi gelmeyecek. Bugün yanımda değil mi? Ya ama adı arkadaşlar konuşamayacak. Onun çünkü hoparlörü yok. Hoparlör diyorum, mikrofonu yok. Bugün yanımda Mevlüt Enes var. Evet. Onun da kanalı yok. Onu zaten ben yanıma alacağım alırsam 2-3. Yani alırsam alırım. Ama onun sesi yok. Belki gelir. Bu arada bu benim sesim değil ya. Mikrofon bozuk neyse bebek sesi gibi çıkarıyor. Yakında düzeltirim inşallah. İyi mikrofon alırım. Ve Clipper. Yok Clipper mi diyorlar, ne diyorlar, kaç. Köpeğimiz var bir de. Eve niye yaklaştırıyoruz? <clears throat> Ne yapalım? Clipper şurada bir keseyim ben. Keseyim diyorum. Veya kaçayım mı keseyim mi? Kaçayım mı keseyim mi? Kaçayım mı keseyim de. Şurası aynen suluk alan. Suluk. Suluk, suluk, suluk. Şöyle gideyim ben. Hemen, hemen geliyor hala. Aynen gitti. Bakayım. Abi evden uzaklaştıramadım. İnek yürü git. <laughs> Burada bakıyor şu mağaradan. Çıkıyor. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle, şaka yaptım. Ne yapalım? İnek geber. Saldır oğlum, saldır. Biliyorsunuzdur. Köpeği evcilleştirince birine vurduğunuz zaman köpek o kişiyi ağız durun dalıyor. Ve burada olmuş desen gibi ya. Creeper nerede? Yok. Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirdim. Telefondan onu arardım. Onun ses çıkardı. Şu köşeye de koyardım mikrofonun yanına. Ha. Ne yapalım? İki yatak var. Ya sesiniz olmayınca olmuyor ki ya.
Hadi. Geldi. Yıllar seni uzak durur. Tövbe tövbe. <laughs> Köpek de deli çıktı. Çıkayım dışarıya bakayım. Rahmetli bu. Onu ben yazmadım. Video. Hop. Ha, gizli geçidi gösteriyor. Hemen gösterme lan orayı. Orayı da öbür videoda, bu videoda belki gösteririm. Gösteririm. Ezan okunuyor lan. Evet arkadaşlar, geldim. Şuraya böyle bir yer yapıyoruz şu an. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Öyle kafadan yapıyoruz işte. Bir katlar çıksak mı? Ha, bir katlar çıkmıyor ya. Çıkak. Çıkmayak. Çıkak mı? Var da o yatılı kursa gittiği için. Hah, konuştu Allah aşkına. Oradan da konuşmuyor uzun sürer diye. Arada bir şey lazım olursa. Abi bitti. <laughs> Of, benim belim. Of. Ama gece oluyor. Hemen şunları şey çevireyim ben. Gelmedi. Al. Koyuyorum, alayım şöyle 20 tane. Nerede karakterim, şöyle göstereyim. Daha yeni gösterdim zaten. Gece oluyor.
Hop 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 hop. Hop. Kalitesiz bir şey yapıyoruz. Hop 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 hop. Abi bitti. Oraya atlarsam ölürüm. Şuradan atlayayım. Orayı kırayım kırayım gideyim. Hop. Hop. Bir adım yer. Aha. Şuraya işte. Kapıyı kim açık bıraktı lan, kapat. Ne haber Cesur, iyi misin? Kafa bir milyon. <laughs> Al yemek. Lan gel lan hadi. Oho. Kafa buluyor böyle. Hadi. Hadi gel gel gel. Ha, kaç dakika olmuş bakayım bir arkadaşlar. 7 dakika olmuş. Biz de şöyle bir biraz daha yapalım. Bitiririz videoyu. Bitirsem mi? Bitirsem mi? Bitirmesem mi? Bitirsem mi? Bitirmesem mi? Bitirsem mi? Bitirmesem mi? Bitirelim mi? Her neyse. Hop. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, tıklamayı unutmayın. Güle güle.